Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, bugün sizlerle beraber inşallah iki tane basın metnini tercüme etmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir video olur temennisiyle dersimize başlayalım vakit kaybetmeden. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temin bil hayr. Loujain al-Hathloul. Bu bir aktivist. Aktivist eylemci demek, eylem yapan. Arabistan'ın ünlü aktivisti, eylemcisi. Mahkemetun cezaiyetun. Bir ceza mahkemesi terfedu reddediyor. Neyi? El istinafe, istinafı. İstinaf temyiz demek veya itiraz demek. Normalde kelime anlamı olarak istenefe, yeste'nifu, istinaf, istifal babından fiili mazi, başa dönme, geri sarma, yeniden başlama anlamı var. E, Arapçada temyiz olarak kullanıyoruz ki temyiz bir mahkeme sonucunda verilen kararı beğenmiyorsanız, işte o kararın e, doğru olmadığını düşünüyorsanız bir üst mahkemeye itiraz etmeye, başvurmaya temyiz deniliyor arkadaşlar. Ellezi öyle itiraz ki tekaddemet bihi o itirazı yaptı. Tekaddeme ilerledi demek arkadaşlar. İlerlemek, öne geçmek anlamında. Mesela gelişme buradan gelir. Mukat, muk, mütekaddemun. Ee, şimdi tabii ki B harfi daha çok ila veya ala ile kullanılır. B harfiyle kullanıldığı zaman bir istekte veya bir şikayette bulunma veya bir yere müracaat etme anlamı var. O temyize gitti, o temyize ilerledi, o temyize işte müracaat etti. Kim? Ennâşitetu tekaddemenin faili arkadaşlar. Bakın burada terfedu fiilinin faili. Reddeden kim? Mahkeme. Açıkça gelmediği için tekrar fiilden sonra tahtında hiye diyoruz. Fiilin faili daima kendisinden sonra gelmesi lazım. Eğer açıkça gelmiyorsa tahtındadır arkadaşlar. Veya tabii ki tesniye cemi olduğu zaman orada işte tesniyede elif, cemide vav şeklinde söyleriz. En-naşitatu suudiye. Naşit aktif, canlı, faal anlamları var. Aktivist anlamı da var. Aktivist. Suudi aktivistin yapmış olduğu. Evet, toparlayacak olursak Suudi aktivist Loujain al-Hathloul'ın yapmış olduğu veya başvurduğu, gittiği itirazı, temyizi bir ceza mahkemesi reddediyor. Mahkeme burada müpteda, damme ile merfu, cezai onun sıfatı, terfedu fiil cümlesi haber olarak geliyor. Müennes olduğu için müennes formda geliyor. Mahallen merfu faili hiye dedik. El istinaf terfedunun mef'ulü bis sari olarak geliyor. Fetha ile nasb olmuş. Ellezi ismi mevsuldür ki sonraki cümle sıla cümlesidir. Bu sıla cümlesi Arkadaşlar sıfat olarak bağlarız. Nasıl temyiz? Suudi aktivistin müracaatta bulunduğu veya Suudi aktivistin yapmış olduğu temyiz şeklinde sıfatlaştırarak anlam veririz arkadaşlar. Evet. Şunu unutmayalım. E, ismi mevsullerden sonra arkadaşlar eğer e, fiil geliyorsa bu fiiller veyahut da nekre bir kelimeden sonra fiil geliyorsa bu fiiller daima ara cümlelerdir. Bu cümleleri mutlaka ana cümledeki fiil varsa o fiile bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela şurada e, örneğini vereyim. La'ibet oynadı. La'ibet. Devren görüyorum. Rol oynadı. Kim? Loujain Hathloul. Esasiyen, esas, temel, ana veyahut da başrol veyahut da kilit rol, başrol oynadı. Tamamen sizin tercümenize kalmış. Nerede? Fi hamletin. Hamle, kampanya, saldırı, girişim arkadaşlar. Bir kampanyada bakın nekre bir kelimeden sonra fiil cümlesi geliyor. Nasıl bir kampanya? Tesmahu, izin veren. Yani burada izin verdi şeklinde bir tercüme olmaz arkadaşlar. Çünkü bu sıfattır. Sıfat anlamı vereceğiz. Nasıl bir kampanya? İzin veren neye veya kime? Lil mer'eti, kadına. Hangi hususta? Bi kıyadeti seyyarat. Kade yakudu kıyadeten. Mastar olarak geliyor. Bi harfi cer. Kullanmak demek. Seyyara araba. Arabaların kullanması veya araba kullanması hususunda. Nerede? Fi Suudiyeti, Arabistan'da. Toparlayacak olursak Loujain Hathloul Arabistan'da kadınların araba kullanmasına izin veren bir kampanyada başrol oynadı, kilit rol oynadı. Galet dedi ki kim? Üsratun naşitati Suudiyetil müdafiati. Üsra aile, naşita aktivist, Suudiye, Suud, Suudi aktivist, Arap aktivist yani. Müdaf, müdafi'a, müdafi'a, yudafi'u, müdafi' savunan demek. Neyi? An hukukil mer'e, kadınların haklarını veya kadın haklarını. Kimdir o? Loujain Hathloul. Burası atfu beyan yapıyoruz. O da kimdir? Loujain Hathloul. Şimdi Toparlayacak olursak, e, kadınların haklarını savunan veya şöyle de diyebiliriz, hatta öyle daha güzel olur. Kadın hakları savunucusu Suudi aktivist Loujain Hathloul'ın ailesi, bakın henüz ne dediğini söylemedi. Peki söyleyen kim? Loujain Hathloul değil. Onun ailesi söyledi. Ne söyledi? Gale'den sonra gelen elif nun maddesi esre gelir. İnnel mahkemetel cezaiyete, muhakkak ceza mahkemesi fil memleketil arabiyeti Suudiyeti, Suudi Arabistan'daki ceza mahkemesi refedat, reddetti. Neyi? El istinafe, istinafı yani temyizi yani itirazı. Ellezî tekaddemet bihi, o itirazı yaptı. Kim? Loujain Hathloul. Bakın burada işte buradaki arkadaşlar rafadat fiiline e, baleye bağlamamız lazım. Çünkü burası ara cümledir. Reddetti değil, reddettiğini söyledi şeklinde dememiz gerekiyor. Peki son olarak toparlayacak olursak, kadın hakları savunucusu Suudi aktivist Loujain Hathloul'ın ailesi Arabistan'daki Ceza Mahkemesi'nin Loujain'ın yapmış olduğu itirazı veya e, gidilen temyizi reddettiğini söyledi. Etlaka atmak, fırlatmak, serah salıvermek, meçhul olarak gelmiş. Utlika serahul hezl. Hezl'ın salı verilmesi yapıldı, atıldı. Tabii ki monoton bir e, anlam vermeyeceğiz. Arkadaşlar kelimelerin önce anlamlarını vermeye çalışıyorum ki aklımızda kalsın. E, tercüme ederken tamamen metne uygun bir şekilde Hazel serbest bırakıldı. Zaten etlaka serah serbest bırakma anlamında var. Eşşehrel mazi geçen ay serbest bırakıldı. Neden sonra? Ba'de en kadat geçirdikten sonra ne kadar? Nahve selâsi senevatin. Yaklaşık üç sene, üç yıl nerede? Fissicni, hapiste. Geçirdikten veya kaldıktan sonra da diyebiliriz. Loujain Hathloul'ın yaklaşık olarak üç yıl hapis yattıktan sonra, yani müradif Türkçemizde kullanılan tercümeye göre de anlam verebiliriz. üç yıl hapis geçirdikten, üç yıl hapiste kaldıktan sonra ne şartıyla serbest bırakıldı? Bir şartın, bir şartla. Bakın buradaki arkadaşlar gelen fiil şartın sıfatı değil arkadaşlar. Yani şartı e, tahdavu, hada'a, yahda'u lam harfi C kullanılır. E, uymak, boyun eğmek. Yani uyan şartın kendisi değil ki Hazel. O yüzden müennes olarak geliyor. Hazel'ın uyması şartıyla neye uyması? Lihadri seferin, yolculuk yasağına ki müddetuhu, o yasağın müddesi, e, süresi, müddeti hamsu senevat, beş yıl. Ve likuyudin uhra, gaydun kuyud cemisi kısıtlamalar, sınırlamalar, yasaklamalar demek arkadaşlar. Akılsız çoğul gayri akil olduğu için sıfatı da müfret müennes olarak ahar değil uhra şeklinde geliyor. Yaklaşık olarak üç yıl hapis yattıktan sonra beş yıl boyunca yolculuk yapma yasağı ve diğer yasaklara, kısıtlamalara uyması şartıyla geçen ay Hazel, Loujain Hazel serbest bırakıldı. Ve galet dedi ki şakikatuha, şakik yarım demek. Bakın şakika müennes olarak geliyor. Tabi kardeş müennes olduğu için kız kardeş. Onun kız kardeşi dedi ki yevmel erbi'a, çarşamba günü neyi demiş? Galeden sonra yine bakın inne geliyor. İnnel mahkemete, muhakkak ki mahkeme eyyedet, onayladı. Mahkemeden sonra ona dönen fiil geliyor. Bu fiilin faili mahkemeye dönen hiyedir. Neyi? El hukme sadıra. Sadır verilen demek arkadaşlar. E, ortaya konulan hüküm. Kim hakkında? Bir hakka, Loujain Hazel hakkında verilen hükmü onayladı. Ellezi, öyle hüküm ki yettehimuha, itteheme, yettehimu suçlamak demek. Onu suçluyor veya suçlandığı hük, hüküm. Neymiş o suçlandığı, onun hakkında suçlanan şey neymiş? Bintihaki kanuni mükafahatin, mükafahatil irhab. Zincirleme isim tamlaması var burada. Evet, terör, terörle mücadele yasası kanunu, intihak çiğneme demek arkadaşlar. Terörle mücadele yasasını çiğnediği suçlamasıyla onun hakkında verilen bu hükmü ne yaptı? Ceza mahkemenin onayladığını çarşamba günü kız kardeşi söyledi. Evet, çarşamba günü Hazel'ın kız kardeşi mahkemenin mahkemenin Kendisini kendisini terörle mücadele yasasını çiğnediğini, ihlal ettiğini veya ihlal etmekle e, suçlayan, onun hakkında ihlal etme suçuyla verilen hükmü onayladı, onayladığını söyledi. Buradaki baş fiile kâleye bağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ve tusirru esarre yusirru. Ne yapıyor? Ee, ısrar ediyor. Kim? El Hezl. Neye? Ala enneha. Kendisinin lem tertekip karışmadığını, eyye cerimeti. İrtekebe suç işlemek arkadaşlar. Eyye cer, cerimeti. Herhangi bir suça karışmadığı hususunda ısrar ediyor. Herhangi bir suça karışmadığını söylüyor. Bu konuda ısrar ediyor. Ve teahhede ve teahhedet. Daha ne yapıyor? Ee, arkadaşlar söz verdiğini, söz verdi. Burada ayrı bir cümle diyelim. Neye? Bitakdimil mes'ulin, sorumluların, mesullerin e, takdim edilmesine, sunulmasına, ellezine öyle sorumlular ki tettemihum onları suçluyor. İtteheme bu sefer suçlayan Hezl. Neyle? Bita'zibiha, bita'zibiha kendisine işkence etmekle suçluyor. İlel adaleti. Evet, Loujain Hathloul herhangi bir suça karışmadığında ısrar etti ve kendisine işkence etmekle suçladığı sorumluları, sorumluları adalete teslim edeceğine söz verdi. Ve laibet oynadı. Bakın yine devreni gördüm. En naşitatu naşita aktivist, el baliga ulaşan neye? Minel umri yaşa ulaşan hangi yaş? Ee, vahideten ve selâsîne amen. Vahideten ve selâsîne amen. otuz bir yaşına ulaşan aktivist devran esasiyen kilit rol, ana rol oynadı, başrol oynadı. Fi hamletin kampanyada tesma izin veren melil mer'eti bi kıyadeti seyyareti araba kullanma, kadınların araba kullanmasına izin veren bir kampanyada başrol oynadı. Nerede araba kullanması? Fi Suudiyeti, e, Suudi Arabistan'da. Evet. otuz bir yaşına ulaşan aktivist Arabistan'da kadınların araba kullanmasına izin veren kampanyada başrol oynadı. Hemen hemen aynı cümleyi söylemiş. Bunları tabii ki arkadaşlar basın e, haberlerinden alıyorum. Başlıkları tekrar bir daha söylüyor genelde haberlerde.
Ve kânet oldu es-suletatu yetkililer kad i'tekaletha ne yaptı? Onu i'tekalet müennes olduğu için müennes olarak geliyor. Onu tutukladılar. İle canibi nahvi e, isneteyn aşrate naşitaten. on bir on dokuz arasındaki sayıların temyizi e, sayılar e, nedir arkadaşlar? Fetha üzerine mebni olduğu için sadece iki sayısı müstesna. O muğraptır. İsnetey aşrate, bakın aşrate naşitaten uhra. Diğer on iki veya burada yaklaşık diğer on iki aktivistle veya eylemciyle, burada eylemci dediğimiz on, e, yaklaşık olarak diğer on iki eylemciyle beraber kendisinin yani o on iki eylemcinin yanında Loujain Hathloul'ı da tutukladı yetkililer. E, Loujain Hathloul'ı diğer on iki aktivistle beraber, aktivistin ve eylemcinin yanında onu da tutukladı. Ne zaman? Fi Mayo e, Eyar, bu şey olacak arkadaşlar, Ekim, yanlış hatırlamıyorsam e, Ekim olması lazım herhalde. Evet. E, değilmiş arkadaşlar. E, bu şey e, Mayıs Mayıs. Ame, evet. Am elfeyn e, ve semaniyete aşara. Am elfeyn ve semaniyete aşara. iki bin on sekiz yılında on iki aktif eylemciyle beraber Loujain Hathloul'ı tutukladı. Kable ne zaman? Kable esabi'a gayrimusarrif olduğu için e, cer hali fetha ile geliyor. Fakat sadece haftalar öncesinde veya sadece birkaç hafta önce. Neden? Min raf'i hadri kıyadetin nisfeti lisseyyarati. Kadınların araba kullanma yasağının kaldırılmasından sadece birkaç hafta önce Mayıs iki bin on sekizde on iki aktivistle beraber Loujain Hathloul'ı yetkililer tutukladı. Ne olarak? Kecüz'in, bir parça olarak, min hamletin, bu e, kampanyanın bir parçası olarak ki teste Difu hedefleyen, el muaradete neyi hedefleyen? E, karşı gelmeye, karşı gelen, itiraz eden, e, itiraza yönelik. Daha buradaki hedefleyen arkadaşlar yönelik anlam verelim. İtiraza yönelik kampanyanın karşı gelmeye, karşı gelen kampanyanın bir parçası olarak tutukladı. Bi işrafi veli ahdi Emir Muhammed bin Selman. Evet, eşraf ala gözetlemek. Bi işraf veli ahd Muhammed bin Selman'ın gözetiminde. Evet, yetkililer e, hükümete karşı gelen, e, itiraz eden veya karşı gelmeyi hedefleyen kampanyanın bir parçası olarak e, Veliaht Muhammed bin Selman'ın gözetiminde kadınların araba kullanma yasağının kaldırılmasından sadece birkaç hafta önce Mayıs iki bin on sekizde on iki aktivistle, eylemciyle beraber Loujain Hazel'ı tutukladı. Vahtucizet gözaltına alındı. Hazel hilale eşhuri selâsetil ûlâ İlk üç ay süresince, ilk üç ay boyunca gözaltında alındı ve uzilet azledildi, anil alemil harici dış dünyadan ilişkisi kesildi. Ve lem yusmah izin verilmedi leha kendisine bit tevasülü görüşmesiyle ma'a üsretiha ailesiyle ve muhamiha avukatlarıyla. Evet, ilk üç ay boyunca gözaltına alındı ve dış dünya ile ilişkisi kesildi. Avukatları ve ailesiyle de görüşülmesine izin verilmedi diyor Hazel. Ve tehaddes konuştu. Ve tehaddeset konuştu. Munazzametu hukukul insan, insan hakları örgütleri fi vaktin lahikin daha sonraki bir vakitte anittihamatin suçlamalara yönelik ne ile bi enne muhakkikin muhakkik gerçekleştiren yine sorgu yapan sorgulayanların azzebuha kendisine yani Hazel'a e, yönelik Hazel'a işkence yaptığına yönelik suçlamaları hakkında konuştu. Yine kema Hazel'la beraber azzebu işkence yaptılar bu sorgu yapanlar. Kime? Selase nisain uhreyat. Diğer üç kadına alel akal.
Evet, İnsan hakları örgütleri daha sonraki bir vakitte Hazel'la beraber en az üç kadına da üç kadına işkence yapıldığına dair suçlamalar hakkında daha sonraki bir vakitte konuştu. Hilalel hilale tilkel fetreti, bu e, süre boyunca da, yani bu sorgu veya e, onlara yapılan işkence e, içinde de ne var? Bis sadamatil kehribaiye, elektrikle e, şok yapıldığı, elektrikle işkence yapıldığı, vel miclet, kırbaç, kırbaçla işkence yapıldı. Ve taharruşi bihinne cinsiyen, taharruş sarkıntılık, sarkma anlamı. E, o kadınlara cinsi sarkıntılık, cinsi cinsel taciz yapıldığı ve bunları e, bu insan hakları örgütü bunu söylerken beynema tenfi ne yapıyordu? Reddediyordu. El hükümet, hükümet, es-Suudiyetu, Suudi hükümet tuarridu maruz kaldı. El hazıl, hazılın maruz kaldı. Lisu'in muameletin, kötü muameleye, Hazıl'a karşı kötü muamele yapıldığını hükümetin e, reddederken ne zaman? Kanunu evvel. E, kanunu evvel Aralık ayında. Evet. Aralık ayında e, Hazel'a karşı kötü muamele yapıldığını e, Suudi hükümet reddederken İnsan hakları örgütleri daha sonraki bir vakitte e, Hazel'le beraber en az üç kadına da işkence, işte kırbaç, cinsel sapıklık, elektrik şoklamasına dair e, sorgu yapanların yaptığı bu suçlamalara yönelik tehaddeset konuştu, anlattı. Evet, kanunu evvel mazi geçen e, Aralık ayında arkadaşlar. Geçen Aralık ayında. Kadat hükmetti mahkemetun, mahkeme bisicnil hezil, Hazel'ın hapsine hükmetti. Ne kadar? Müddete hamsi senevatin ve semaniyeti ve müddete arkadaşlar e, semani üç e, müddeden sonraki hams üzerine matuf ediyoruz. Eşhurin. Evet. beş e, yıl üç ay hapsine, beş yıl üç ay boyunca hapsine hükmetti. Ba'de idanetiha. Evet, edane yüdüğünü mahkum etmek, suçlamak. Suçladıktan sonra, mahkum ettikten sonra neyi ne ile? Bitühmeti muhaveleti ilhaqil zararı. İlhak-ı zarar, zarara zarar verme demek arkadaşlar. Zarar verme girişimi suçlamasına hükmettikten sonra neye? Bil emnil kavmi, milli güvenliğe Milli güvenlik dahilel memleketil arabiyeti Suudiyet. Suudi Arabistan memleketinin iç işlerine, Suudi Arabistan memleketindeki milli güvenliğe zarar verme girişimi suçlamasına hükmettikten sonra beş yıl üç ay boyunca Hazel'ın hapsine karar verdi mahkeme. Daha neye karar vermiş? Ve sa'yi, daha ne ile suçlamış daha doğrusu, daha ne ile suçladı? E, bi töhmeti sa'yi, çalıştığı suçlu, suçlamasıyla, zannıyla li hidmeti ec, ecinne, ecnide, li hidmeti ecnidetin hariciyetin. Ecnide günde demek, gündem demek. Dış gündeme, dış mihraklara, dış gündeme hizmet etmeye çalışması suçlamasına, suçlamasıyla hükmettikten sonra beş yıl üç ay boyunca hapsine mahkeme ne yapmış? Karar vermiş. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bu birinci basın metnimizdi. İnşallah ee, bundan sonra da ikinci basın metnini anlatıp kanala yükleyeceğiz. Arkadaşlar sürçülisan eylediysek affola. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar ifade etmeye çalıştık. E, videolarımızı beğenip paylaşırsanız sizlere karşı çok müteşekkir oluruz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın arkadaşlar.